Ablacığım bak ağrı kesici getirdim. İnşallah işe yarar.
Sağ ol evladım.
Ha, durumum artık hata vermiyor. Ne oldu lan Kezban Su? Gel buraya gel gel.
Hey çöpçü, neyden bahsediyorsun? Sen sahtesin.
Sensin sahte.
Bunu söylediğine seni pişman edeceğim.
Geçen o işleri kanka.
Oha, Sıla gerçekten kraliçeymiş. Sıla, senin arkadaş olmak istiyoruz. Lütfen bizi affet.
Sizin arkadaş olmak istemiyorum çocuklar. Ayrıca sen. Seni asla unutmayacağım çünkü akrep burcuyum. Hafızama kazındın kızım. Bir ikincisi siz Kezban Su'nun yakın arkadaşları değil misiniz?
Evet ama Kezban Su yalan söylemiş. Biz kraliçeyle arkadaş olmak istiyoruz.
Kezban Su'nun... <laughs> Unuttum. Abdülrezzak Su, bana inandığın için gerçekten teşekkür ederim. Gerçek kraliçe benim.
Sıla ortaya çıktığı için gerçekten mutluyum. Abdülrezzak Su, ona inanma. Kurallara göre kraliçeye itaat etmelisin Kezban Su.
Ben Kezban Su'nun durumunun çöpçü olarak değiştirilmesini istiyorum.
Hayır Sıla, tamam yalan söyledim kabul ediyorum ama ne olur çöpçü olarak değiştirmeyin. Lütfen.
Ve Kezban Su çöpçü olur. Daha fazla hikaye için beni takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz.